Çocuklar, bugün Poyraz örümcek adam oluyor. Çünkü örümcek adam birazdan bize gelecek. Poyraz'a hediye getirecekmiş. Poyraz da bu yüzden onu bu şekilde karşılamak istedi. İşte zil çalıyor Poyraz. Hadi koş bir bakalım. Aa Poyraz bak, örümcek adam gelmiş anneciğim. Aa, hediyen de orada. Al bakalım onu.
Merhaba Poyraz. Senin için hediye getirdim. Al bakalım.
Aa, ne getirdi acaba?
Bakalım ne çıkacak bu sürpriz kutudan.
Hadi gel bakalım içeri. Poyraz, kapıyı da örter misin anneciğim? Örümcek adam da girdi içeri. Hadi içeri geç bakalım örümcek adam.
Hadi bakalım ne çıkacakmış bu kutulardan bir görelim. İki tane kutu var orada Poyraz. Kanepeye koyar mısın? Hadi birlikte bakalım. Poyraz çok heyecanlandı. Acaba kutuların içinde ne var çocuklar? Ben de bilmiyorum aldığım şeyi. Hadi açıp bakalım.
Tamam, hadi bakalım. Poyraz, açabildin mi anneciğim? Şöyle açalım burayı. Ne çıkacak acaba içinden? Vay canına, bu da ne Poyraz? Örümcek adam kendisi gibi bir hediye getirmiş örümcek adamlı. Gel bir bakalım hemen. Bu nasıl bir şey ki böyle? Evet, kendisi gibi Spiderman'li. Acaba ne böyle? Motosiklet mi Poyraz? Hadi hemen bakalım. Ay, aç aç, çek bakalım onu. Evet, çıkar bakalım. Vay canına. Bu da ne Poyraz? Işıklı mı acaba? Aa Poyraz, buraya pil takılıyor galiba.
Evet.
Ama önce bir bakalım çalışıyor mu? Nereden açılıyor bu Poyraz? Sen biliyor musun anneciğim? İşte buldum. Kırmızı bir düğmesi var ama buna pil takılması gerekiyor. Ya bu harika bir şey. Bakar mısınız?
Beğendin mi Poyraz?
Çok beğendik Spiderman. Kendin gibi bir hediye getirmişsin.
Evet, Poyraz buna bakarak beni hatırlasın istedim.
Ya çok güzelmiş. Bu ışıklı mı?
Evet, onun pillerini takmalısınız.
O zaman hemen pil getirelim. Poyraz tut bakalım anneciğim. Piller nerede? Ben hemen alıp geleyim, tamam mı? Poyraz, buranın içerisinde pil var mı anneciğim? Bir bakalım pilimiz var mı çocuklar?
Evet, şurada varmış.
Var mı? Ama onlar çalışıyor mu ki? Bir bakacağız. Poyraz bütün pillerini neredeyse bitirmişti ama artık bunları deneyeceğiz Poyraz. Şunları bir çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Bütün pillerimizi çıkaralım ve deneyelim bir. Hangisi olacak? Şurada da bir tane var. Hangisi yeni Poyraz? Sen yeni biliyorsun. İki paketi de kullandınız mı siz?
Evet.
Bitirmişsiniz ama pilleri. Neyse bir deneyelim bakalım çocuklar. Getir bakalım. Şunun pilini bir değiştirelim hemen. Biraz sen tut bakalım. Ben de 3 tane pil takacağım çocuklar. Hangilerini seçelim? Şunları bir deneyelim, tamam mı? Bakalım olacak mı? 1, 2 ve 3. Vay canına. Gel bakalım. Aa, gidiyor Poyraz.
Evet, eski pillerin oldu. Çocuklar bakar mısınız? Harika, ışık da var önde. Poyraz, farları da var, gördün mü? Ya bu harika bir şeymiş. Spider-Man'e bakın. <laughs> Beğendin mi? Çok güzel ışıklar arkada da var Poyraz, görüyor musun? Çocuklar, Spider-Man harika bir hediye getirmiş Poyraz'a, görüyor musunuz? Onun arkadaşı o. Poyraz ne kadar güzel gidiyor. Şuraya da koyalım bir. Şöyle de koyalım, belki daha hızlı gider. Bakın. Aa, dümdüz gidiyor. Wow. Harika. Şuna bakın. Poyraz, beğendin mi? Spider-Man'a teşekkür etmeliyiz değil mi anneciğim? Ay çok güzel. Kapatalım şimdi. Diğer hediyeye de bakalım.
Poyraz, beğendin mi?
Çok teşekkür ederiz sana. Poyraz bayıldı bu hediyeye. Peki ikinci kutuda ne var Spider-Man?
Hemen ona da bakalım o zaman, getiriyorum. Burada bir kutu daha var. Bakalım bunun içinden ne çıkacak çocuklar. Poyraz beğenecek mi acaba?
Hadi bakalım bu kutunun içinde ne var? Bunu da merak ettim doğrusu. Çünkü Spider-Man'in getirdiği hediyeler çok güzel çocuklar. Buna bayıldık. Bir de buna bakalım ne çıkacak. Açalım bakalım. Bu da ne Poyraz? Tıra mı benziyor sanki? Tıra benzettim ben. Bir hemen şunu çıkaralım kartonu. Vay canına, bu da Şimşek McQueen'lu tır, öyle değil mi? Şunu hemen bir çıkaralım kartondan da detaylı bakalım.
Bunu tak.
Dur anneciğim, bir çıkaralım önce. Çocuklar bu da bir tır. Ne kadar güzel Şimşek McQueen'lu. Poyraz bu kırılmış mı? Aa, bu kırılmış çocuklar. Neyse anneciğim, şu arabaları bir çıkarıp bir bakalım. Sonra onu tamir ederiz, tamam mı? Evet, hadi bakalım, arabalarını tıra yükleyeceksin. Böyle kapakları açılıyor, tamam mı? Bak buradan bunu da açabiliriz. Koy bakalım.
Buraya koyalım.
Evet, 3 tane de araba çıktı. Kırmızı, sarı ve mavi. Poyraz şimdi onları yükleyecek. Tırına yükle bakalım anneciğim.
Ama sığmaz ki.
Aa, 3 tane sığmıyor mu? Dur şu kapağı da açalım. Bakalım nasılmış. Evet. Bir tane buraya, bir tane buraya. Aa, bir de üste mi geliyor acaba Poyraz? Belki üste de geliyordur. Poyraz arabalarını yükledin mi anneciğim?
Evet.
Tırın içine. Bakalım nasıl gidiyor bu tır. Bak böyle. Aa, kapakları açıldı. Ne kadar güzelmiş oyuncaklar. Çok beğendik. Hediyelerin için çok teşekkür ederiz Örümcek Adam. Poyraz tıra da şuradaki örümcek adamlı motosikletli oyuncağa da bayıldı değil mi Poyraz? Onu tekrar açar mısın? Bir bakalım.
Poyraz güle güle kullan.
Ay çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Poyraz çok güzel oynayacak onlarla.
Ne demek? Tekrar hediye getirebilirim sana.
Ay teşekkürler. Bekliyoruz, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Poyraz, o tırın adı ne anneciğim?
Make mi? Çocuklar bunun ismi Make'miş. Poyraz doğru söylüyor. Böyle bir çizgi film vardı değil mi? Hadi sür bakalım gelsin bu Make. Gel bakalım. Wow, ne kadar güzel sürülüyor. Bir daha sür bakalım. Make çok hızlı gidiyor. Bana doğru sür ama, tamam mı? İçindeki şimşek McQueen'ler nerede? Rengarenk çok güzeldi. Getir bakalım yanıma doğru. Bir bakalım. Wow. Gel buraya Make. Ne kadar havalı bir tırsın sen böyle. Şöyle kapağını açalım. Wow, bir, iki. Ama bu değildi değil mi Poyraz? Bir renk daha vardı. O hangisiydi? Maviydi. Mavi nerede? Bu da bunlara benziyor. Poyraz siyah da varmış.
Bunlara
Vay canına, bu Poyraz'ınkiydi zaten. Çocuklar bir tane de burada. İşte bunlar tırın içinden çıktı. Üç tane mavi, kırmızı ve sarı. Bunları da Poyraz.
Bu da ben diyor.
Sen bu arabaları da mı tırın içine koyuyorsun? Vay canına, Make harika bir tırmış. Hadi oyna bakalım onunla. Çocuklar neredesiniz? Aa, bu kapı niye açık? Poyraz, siz mi çıktınız anneciğim? Aa, bu kapı açık. İnanamıyorum ya. Poyraz anneciğim sen mi açık bıraktın bu kapıyı? Niloya. Poyraz kapı açıktı anneciğim. Siz mi açtınız? Siz açmadınız mı? Aa, onlar açmamışlar Niloya. Sen gördün mü kapıyı açanı? Hayır ben de görmedim. Biz burada oyun oynuyorduk Poyraz'la. Aa çocuklar kapı açıktı. Yoksa eve hırsız falan mı geldi? Ha hayır, hırsız gelmemiştir. Bilmiyorum Niloya ya. Neyse ben size bir şey almıştım, onu getireceğim. Bekleyin burada, tamam mı? Size bir sürprizim var. Pepe siz de burada mısınız? Evet biz de buradayız. Tamam siz de böyle güzel oturun bakalım. Beni bekleyin. Bakın size ne getireceğim. Hemen geliyorum. Poyraz, acaba annemiz ne getirecek bize? Çok merak ediyorum. Bize bir sürpriz olduğunu söyledi. Ay hadi gelsin. İşte getirdim çocuklar. <laughs> Bakın burada ne var? Kocaman bir sakız makinesi. Tam sizin sevdiğiniz gibi. Sen söylemiştin ya Poyraz alalım diye. Bak anneciğim buldum aldım, beğendin mi? Çok güzel. Sen beğendin mi Niloya? Ay çok güzel görünüyor. Ben de çok beğendim. Poyraz bakabilir miyim? Hadi açıp bakalım hemen.
Ne, sakız makinası mı? Bayılırım ben sakız makinasına. Oo, nereye saklansam bunlar beni görmesin de. Ben o sakız makinasını alacağım şimdi sizden çocuklar.
Hadi açalım çocuklar. Bu nasıl açılacak Poyraz? Anneciğim bu nasıl açılıyor bilmiyorum ki. Şuradan mı açalım? Şuradan açılıyor galiba. Evet. Vay canına. Poyraz nasıl heyecanlandın değil mi anneciğim? Çünkü sakız makinesini çok istiyordu Poyraz. Biz de bulup aldık hemen.
İşte burada. <laughs> Birazdan açıp bir tane alacağız, tamam mı? Herkes bir renk alacak kendine. Şöyle bakalım anneciğim, şurayı da açmamız gerekiyor galiba. Evet, burayı da açmamız gerekiyor. Burayı da açalım. Açamadım. Ay ay ay, niye açılmıyor bu? Poyraz, bana neden yardım etmiyorsun? Ben de şöyle şurayı çeksem. Çocuklar çok güzel değil mi? Aa, nasıl çalışıyor bu acaba? Ben biliyorum galiba Poyraz. Bak şurada anneciğim, dur göstereyim. Onu bükeceğiz. Bük bakalım. İlk sakız senin mi olsun? Tamam ama sen bükemiyorsun. Dur ben sana yardım edeyim. Anneciğim hadi birlikte yapalım. Tamam, bir kere bükecek. Bak geldi geldi. Dur bakalım, bak geldi, gördün mü? Evet hadi gel. Dur dur dur. Yoldan gelecek annem. Çok sabırsızsın bak. Gördün mü? Bak nasıl geliyor. İşte geldi. Al bakalım. Poyraz'a mavi geldi. Şimdi Niloya sen de bir tane al bakalım. Ay inşallah bana kırmızı gelir. Anneciğim bırak, zaten açık. Bak şöyle sallayacağız. Yok, açık değilmiş, dur. Şöyle bir bükelim bakalım. Yapamadım ben.
Ben.
Poyraz biliyor galiba. Dur tamam bakayım. Ha geldi geldi. Bak dur, iki tane geldi. Bir şunu kapatalım tekrar. Evet. Bir tanesi. Ay çok güzel geliyor bir de. Aa geldi tam, bak turuncu geldi. Bir tanesini Jerry'e verelim. Bir tanesini de. Bu senin miydi? Ha, bu senin. Bu da Niloya'nın. Tamam mı Niloya? Turuncu geldi sana. Çok güzelmiş ya. Bayıldım. Evet çok güzelmiş ama şunu kapatmamız gerekiyor. Yoksa hepsi gelecek. Anneciğim kapattın mı sen? Kapanmadı mı? Dur bakayım. Heh, gelmiyor artık. Tamam. Hadi sakızlarınızı çiğneyin bakalım. Su mu istiyorsun? Hadi gel su alıp gelelim. Hadi çocuklar gelin bakalım. Su içecek misiniz? Gelin bakalım. Vay canına. Ne güzel bir sakız makinasıymış bu. Hemen bunu alıp götüreyim. Hırsız geldi ama bunların haberi yok. Neyse şunu alalım bakalım. Geldiklerinde şok olacaklar. <laughs> Poyraz, sakız makinamız harika değil mi? Çok güzel. <laughs> Aa, sakız makinamız nereye gitti? Aa, Poyraz sakız makinamız yok anneciğim. <gasps> Nereye gitti acaba? Ya sakız makinamız nereye gitti? Yoksa kapı açıktı ya, hırsız falan mı girdi eve? Aa, olabilir çocuklar. Kapı açıktı sonuçta. <gasps> Kesin hırsız girdi. Gelin bir eve bakalım. Nerede bir görelim onu. Gelin gelin gelin. Sessiz olun tamam mı? Hırsız burada olabilir çünkü. Nerede acaba ya? Nereye gitmiş olabilir? Buralarda yok. Ya nereye gitti bu hırsız? Bilmiyorum çocuklar, mutfağa falan mı gitti? Gelin bir bakalım. Of, nereye gitti ya? Sakız makinenizi daha yeni almıştık. Bir ışığı aç anneciğim.
Oo, buraya gelmiş çocuklar. Hii, elindekini görüyor musunuz? Saklamış mı acaba? Nereye saklamış? Ya nerede bizim sakız makinamız hırsız? Nasıl girdin sen bizim evimize? Ay, ne yapacağız şimdi? Nereye sakladı acaba? Şuna bak. Ne değişik hareketler yapıyor. Ne yapalım? Çocuklar, polisi arayalım. Hadi telefonu bulun bakalım, polisi arayalım. Koşun koşun. Telefonumuz neredeydi? Poyraz gel bakalım. Telefonumuzu bulup hemen polisi arayıp çağıralım, tamam mı? Ay telefonumuz da yok ya. Nereye gitti? Çocuklar. Gelin çocuklar, buldum. Hemen arayalım. Alo, merhabalar. Evimizde hırsız var. Buraya hemen bir polis ekibi gönderebilir misiniz? Evet, yakalayamıyoruz onu mutfakta ama her yere gidiyor. Göremiyoruz şu an. Tamam, bekliyoruz. Hah, polis geliyormuş anneciğim. Biraz polis geldi anneciğim. Gel bakalım gidiyor mu? Gel bak. Bak hırsıza gidiyor, gördün mü? Bir daha da bizim eve giremeyeceksin kötü hırsız seni. Poyraz, bu bizim sakız makinamızı ne yaptı acaba? Ay bilmiyorum ya. Gel bir arayalım anneciğim. Hadi güle güle sana pis hırsız. Hah, hırsız gitti işte. Kurtulduk hırsızdan ama sakız makinamız nerede bilmiyoruz çocuklar. Bir yere saklamış olmalı. Hadi bulalım onu. Nerede acaba ya? Nerede? Burada mı? Hayır. Nerede ya? Aa, buraya saklamış anneciğim. İşte bulduk sakız makinamızı. Yaşasın. Niloya nerede? Aa, hırsız Niloya'yı mı sakladı anneciğim? Bir bak bakalım Niloya nerede? Niloya neredesin? Aa, Niloya kayboldu çocuklar. Niloya. Aa, nerede bu? Niloya burada mısın? Niloya. Aa, Poyraz buradaymış anneciğim. Niloya neden ses vermiyorsun? Ya uyuyakalmışım burada. Ah Niloya ya. Biz hırsızla uğraşırken sen uyudun mu? Evet, biraz uykum geldi. Işıkları kapatalım. Hadi gel bakalım, sakız makinemizi bulduk. Gerçekten mi? Evet, sakız makinemizi bulduk. Bak burada. Yaşasın. <laughs> Poyraz, hepsini çıkarmayalım. Yarın da yiyelim, tamam mı? Evet çocuklar, hepsini şimdi yemeyeceksiniz. Hadi bakalım. Birazdan buraya Niloya, Maşa, Zuzu ve Pepe gelecekler. Onlar gelmeden ben onlara korkunç şeyler hazırladım. Şimdi bütün kaydıraklara ve salıncaklara böcekler ve maskeler koyacağım. Hadi koyalım, buradan başlayalım. Önce bu turuncuya bir kertenkele koyalım. Evet, çok güzel. Devam edelim, sürelim arabamızı. Evet, kocaman bir kamyonla geldim. Şimdi de buraya koyalım. Bu sarı kaydırağa da bir kocaman eşek arısı koyalım. Çocuklar korksunlar. Evet, devam edelim. Evet, devam edelim. Şurada bir at var. Atın üzerine de bir maske koyalım.
En korkunç maskeyi koyalım. Oo, bu çok korkunç değil mi? Hadi bunu yerleştirelim buraya. Harika. Devam edelim ve salıncaklara doğru gidelim. Salıncaklara da koyalım çünkü Niloya sallanmayı çok seviyor. Gel bakalım Niloya. Bakalım bu parkta eğlenebilecek misiniz? Evet, bir tane buraya koyalım bu turuncu salıncağın üzerine kurt maskesini koyuyorum. İnşallah Niloya burada sallanır. Diğerine de bu Hello Neighbor maskesini yerleştirdim. Harika oldu değil mi? Şimdi de şurada da bir dönme dolap varmış. Bu dönme dolaba da Hulk maskesi koyalım. Bu benim maskem, gördünüz mü? Bu maske benim maskem. Evet, çocuklar ondan çok korkacaklar. Böcekler kaldı mı acaba? Böcekleri de koyalım hemen. Hemen böcekleri koyalım. İki tane böceğim daha var. Bir tanesini arabaya koyalım. Bir tanesini de filin üzerine. Evet, harika oldu değil mi çocuklar? Şimdi bekleyelim gelsinler. Onlara böyle bir sürpriz hazırladım. Kamyonumu alıp gideyim buradan hemen. Saklanayım, beni görmesinler. Hemen gidip saklanıyorum. Yerimi söylemeyin, tamam mı çocuklar? Ben burada saklanıyorum. Onları bekleyeceğim. Parka geldik çocuklar. Çok eğlenceli bir park burası. Şimdi çok eğleneceğiz. Önce buna binelim mi? Oo, çok güzel. Turuncu bir kaydırak. Hadi binelim. Aa, bir dakika çocuklar. Bu ne böyle? Burada kertenkele var. Ay, buradan kayamayız. Başkasına gidelim. Bir şey olmaz. Çok fazla kaydırak var bakın. Ay kertenkele, nasıl geldin sen buraya ya? Buna kayalım mı? Bakın bunda. Aa çocuklar. Bunda da arı var, gördünüz mü? Hii, buradan da kayamayız. Nereye gitsek? Aa, şurada çok güzel oyuncaklar var. Bakın. Fil. Ay inanamıyorum. Filin üzerinde de büyük bir sarı böcek var. Çocuklar, bu parkta ne böyle bunlar? Nasıl gelmişler ki? Neyse gelin buraya binelim. Ah, inanamıyorum. Burada da kocaman bir çekirge var çocuklar. Hii, şuradaki dönme dolaba binelim mi? Evet Niloya. Gidip dönme dolaba binelim. Gel bakalım. Hii, çocuklar inanamıyorum. Burada da Hulk maskesi var. Yoksa bütün bunları Hulk mu yaptı? Parka gelmemizi engellemek istedi galiba. Neyse sallanalım mı? Evet hadi gidelim. Sallanalım. Evet Pepe, sallanalım biz de. Ah, ay inanamıyorum ya. Burada da kurt maskesi var. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Biz bu parkta eğlenemeyeceğiz galiba. Diğerine bak bakalım. <gasps> Burada da Hello Neighbor var çocuklar. İnanamıyorum. Galiba Hulk yaptı bunu. <gasps> Ne yapacağız peki? Şuradaki karşıdakine gidelim mi? Orada çok güzel bir at var. İnşallah atın üzerinde bir şey yoktur. Hemen bakalım.
Çocuklar, burada da korkunç bir palyaço maskesi var. Ne yapacağız şimdi ya? Ben buldum galiba Niloya. Gel bakalım, şurada duralım bir. Gel bakalım, bir çözüm bulmamız lazım. Evet çocuklar, bir çözüm bulmalıyız. Ne yapacağız şimdi? Eğer Hulk hazırladıysa ona gününü göstermeliyiz. Ders vermeliyiz ona. Galiba buldum Pepe. Ne buldun? Ah, ne yapacağız biliyor musunuz? Batman'i çağıracağız. Batman bize yardım edecektir. Hem bu parktan maskeleri ve böcekleri gönderir diye düşünüyorum. Hulk'a da cezasını verecektir. Evet, doğru söylüyorsun Niloya. Haydi gidip Batman'i çağıralım. <laughs> İşte telefonumuzu getirdik. Hemen arayalım. Alo, Batman merhaba. Evet, Niloya'yım ben. Ya bizim geldiğimiz parkta korkunç maskeler ve böcekler var. Yardımına ihtiyacımız var. Gelebilir misin? Tamam, bekliyoruz. Hah, geliyormuş işte çocuklar. Hadi bekleyelim onu. Ha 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 ha, gördünüz mü? Tuzağıma düştüler. Bu parktan çok korktular. Artık gidebilirim ben. Onları korkuttum çünkü. Haydi gidelim çocuklar. Başka çocukları da korkutalım. İşte geldim çocuklar. Neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? <gasps> Batman'in sesini duyuyoruz. Batman geldi galiba. Evet, Batman geldi çocuklar, bakın. <gasps> Hoş geldin Batman. Hadi bize yardım et. Bütün böcekleri ve maskeleri toplayalım. Yaşasın. Evet, başka nerede vardı? Şurada turuncu kaydırak da var. Hemen onu da alalım. Koş bakalım. Koş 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 koş. İşte bundan da kurtulduk. Şimdi şurada bir maske görüyorum. Şurada çocuklar, merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Burada da bir maske var. Onu da ver bakalım. Hepsinden kurtaracağım şimdi bu parkı. Gel bakalım. Aa, şurada da bir çekirge görüyorum. Bu çekirgeyi de alayım hemen. Evet, burada da bir böcek var. Bu böceği de alalım. Gel bakalım. Çocuklar korkmayın bir daha, ben buradayım, tamam mı? Salıncakta da vardı galiba. Onları da alalım. Wow, şuna bakın, kurt adam. Ver bakalım, şunu da alalım. Hello neighbor. Evet, hepsini aldım şimdi. Tamam çocuklar, artık parkta oynayabilirsiniz. Aa, bir dakika. Burada da Hulk varmış. Hulk'u da alalım hemen. Şuna bak, kötü Hulk seni, çocukları korkutuyor. Tamam çocuklar, artık parkta dilediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Kurtardım sizi. Parkta böcek falan kalmadı. Yaşasın, teşekkür ederiz. Batman bir kahraman çünkü. <laughs> Haydi bakalım Niloya, seninle bir kere kayalım. Yaşasın Batman, seni çok seviyorum. Ah, çok güzel, sen de gel bakalım. Yaşasın, çok eğlenceli. Biraz da sallanalım mı? Hadi gidip sallanalım.
Hangisinden sallanacaksın sen? Ben de buraya geçiyorum o zaman. Hadi Batman. Sallanalım seninle. Sen hak ettin sallanmayı. Kaldır bakalım. Batman kahraman çünkü hak etti sallanmayı. Şimdi onu güzel bir sallayacağız. Evet, hızlı sallayacağız. Yaşasın. Seni de sallayalım Niloya. Uçurayım mı? Batman'i uçuralım, göklere gönderelim onu. Hadi bakalım.